Adı Şişko, soyadı Domates, domates, biber, patlıcan, domates, biber, patlıcan. Ümraniye'de oturuyor ve şişkoluk dramı çekiyor. Dın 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 dın. Her gün üç kilometre koşmasına rağmen hala üç yüz kilo, hala üç yüz kilo sayın izleyenler. Hobileri arasında en çok sevdiği burun karıştırmak, sivilceleriyle oynamak, zar zor da olsa kaz balesi yapmak. Hiç sevmediği halde hobilerine kitap okumak yazmış. Ki hala okuma yazmayı tam anlamıyla sökmüş değil. Değil. En çok sevdiği şeylerden biri de yazın sahilde kumun içine gömülmek. Ama onu gömecek kadar kum daha sahile gelmedi.
Abi yarısı kaldı. Neydi yarısı? Yok abi yok. Ben öğrenmedim onu.
Ayakları kilosuna rağmen çok küçük. Çok küçük.
Komedi.
Elbiseleri kendi dikiyor. Bir elbise için sekiz top kumaş harcıyor. Sütyenleri bile kendi yapıyor. Sütyeni çünkü firmalarda bulunmuyor. yüz yirmi beş beden göğüsü var ve bir sütyen için üç top kumaş harcıyor. Şu anda görüyorsunuz, kadraja bile zor sığıyor. Çok kocaman bir arkadaş, yaşı on yedi. Ailesi hep onu hor görmüş kilosundan dolayı ve hep ağlıyor her gün. Bize başvuru yapmasının Bize başvuru yapmasının sebebi de ailesinin onu dışlaması.
Bir ton, bir ton, bir ton.
Hiç kimse onu sevmiyor. Küçükken çok böğürtlen yediği için suratında bir ton sivilce var. Asıl adı Eylem.
Ya ben ne alakası var? Ben varım. Şişko, soyumda domates.
Yalancılıkta ondan alası yok. Bize bale yapıyorum dedi. Yalan söyledi.
Ben bana bir tamam mı? Vallahi kırarım.
Güya bize yazlık varmış onda Yalova'da. Ama nafile. Hiç parası yok. Bize zenginim diye hava attı. Bir sürü para vereceğim. Şu videoyu çekin dedi. Ama biz daha bir kuruş görmedik.
Ne var lan? Evde sakla onu. Anahtar var mı?
Görüyorsunuz ki kaşları bile kadının gür. Göbeği kadar kaşı var derler yani. İşte karşınızda bir numaralı ördek. Şişko domates hanım bey. Favorileri arasındaki kitap Şişkoluk Başa Bela. Yazan Ekimcem Karataş.
Yazık ya, benden kilo alan. Yuh, bin kilo olan ne biliyormuş lan?
En büyük hastalığı ise diyabet. Görüyorsunuz göbeğinden dolayı şeker hastası. Tır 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 tır.
Ne diyorsun yapıyor? Ben şeker hastası değilim. Doping hastasıyım. O değişik. Bu kadar bu kadar iğne yapıyor.
Sivilcele, sivilcesi yok ama kahverengi ve siyah olmak üzere iki çeşit beni var. Şimdi bize büyük bir göbek şovu yapacak. Gördüğünüz gibi çok sevimsiz ve geri zekalı bir tipi var.
Gerekiyor dedim o. Geliyor.
İşte bu gelen ses de onun kardeşine ait Rencide Porsuk. Dır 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 dır.
He, ne istiyorsun? Ne yanıma çekiyorsun burada? He, şişko. Sensin oğlum. Sekiz kilosun. Ben şişko değilim. Ben sana renkteyim ve porsuk. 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 Ya saatler sanki kardeşler miyiz biz?
Beni Sabit Kanca yarattı. Sabit Kanca yarattı beni. Sen kim yarattın? He? Sen kim yarattın?
Babam.
Bana bakma bana kameraya. Bana bakma. Kameraya bak. Ben biliyorum Sabit'in yerine. Sabit'i. Sabit'i.
Hey.
Sen saçını açıyorsun.
Bekliyorum.
Hadi beni görme. Senin saçını açıyorsun. Oo, seni kaşıkla olacak. Bir kaşık su da var. Seni var ya seni. Ne? İt gibi ne? Ne var gibi gelmiyor lan? Göbeği, ben matador değilim. Senin göbeğin mümkün değil. Bu senin de, senin o göbeği.
Acı var ki. Acı var ki. Acı var ki. Acı var ki.
Ben Rencide Porsuk. Ben Sabit Kanca yarattım. Seni kim yarattı?
Sabit meme.
Sen var ya ben seni. Alo.
Bitir.
Beni bir kere.
Dur, dur oyuncular gelin.
Oyuncular Eylem Karataş. Seslendiren işte ben. Hı.
<laughs> Çok komik değil mi?